Kendinize gelin. Haddinizi bilin. Şöyle bir başınızı aşağı eğin. Geriye bir bakın, yüreğe bir bakın. İlerideki projelere bir bakın. Bu kafaya, bu yapıya Allah yardım eder mi ya? El koyar mı diye bir düşünün. Bugün size çaldım. Sizin konuştum. Dışarıya bırakın. Herkes kendisine gelsin. Bir silkelenin şöyle, bir özür dileyin, bir ağlayın, bir kumbaraya tıkatın. Bundan sonra ya Rabbi deyin, göreceksiniz. Evdeki bunalımı yüzde doksan çözeceksiniz. Benim Türkiye'nin en akıllı, en tüccarı, en zengin ili diye bilinen bir, ili diye bilinen bir il, memleket, şehir var ya, adını vermeyin kalsın. Oradan bir tane hacı abim vardı. Kendi ailesindeki toplu dönüşümü anlattım. Bütün aile, bütün çocukları namazda, niyazına değil, fotoğrafları bile, verdikleri poz bile, çemberli taş hatırası bile Müslümanlığı hatırlatıyor. Fotoğrafında bile meymenet var. Bütün ailenin. Kızlar da örtünmüş. Hepsi. İyi yere de Allah nasip etmiş. Vallahi billahi tallahi şöyle anlattı. bin dokuz yüz seksen üç. Oğlu dedi arkadaşız. Oğlu da beni arabasıyla sağa sola vaazlara götürüyor. Bekar bir çocuk. Beraber yattığımız, gece sabahladığımız, dertleştiğimiz bile oluyor. Evden izin alarak. Dedi ki hocam ben A piyasası, A esnafı. Esnaflığın adını vermiyorum. Zengin de bir arkadaş, abi hacı abi. Dedi ki ben e, gerçekten normal faizle çalışırdım ben. Tefecilerle çalışırdım, bankalarla çalışırdım. Hiç buna bakmazdım. Ben hacıyım ama piyasa bunu gerektiriyor diyerekten böyle bir rahat bir tiptim dedi. Fakat gittim Arpuç'tamış bir cami anlattı. Orada bir dokunaklı bir vaaz ettiler. Hemen orada tövbe ettim dedi. Allah'a da söz verdim. Hemen de umreye gittim. Kabe'ye yapıştım. Ağladım, sızladım. Bundan sonra Allah'ım veresiye helal caiz ama veresiye bile mal satmayacağım. Zaten işim tıkırında. Al gülüm ver gülüm. Vallahi hocam dedi. Orada karar verdim. Ağladım, tövbe ettim, döndüm. İşe başladım. O hafta patır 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 bütün çocuklarım, kızlarım örtündü. Oğullarım hatta bir mübarek zatla tanışmışlar. Sakal bıraktı. Atlar da çok güzel. Hepsini size fotoğraflayabilirim. Üçünü arkadaşlar. Üç çocuğu var. Üçü de. Ne zaman faize son dedim. Bu pislik artık benim kasama girmeyecek. Bu harama hayır dedim. Vallahi dedi evde Allah toplu bir inkılap yaptı dedi. Onun faizi, benim de dinimi, beni İslam üzerinde haksız kazanç yollarım varsa, değil mi? Ben de ondan vazgeçmem lazım. Birileri de işinin hakkını vermiyorsa, işçi ama patronlara böyle sallama yaparken sekiz mesai ve on saat hangi saatte anlaştıysan işinden çalıyorsa, o alın terinden çalıyor, o da işçinin alın terinden, işçi de mesaiden çalıyorsa, evindeki yamukluk sürer. Sendeki yamuk da devam eder. Önce haram girdileri, önce yamuk yapılanmayı düzelteceksin, göreceksin ondan sonra işin nasıl kaymak olduğunu göreceksin.